Arkadaşlar merhaba. Ee, bir önceki örneğimizde bir diziye e, on tane sayı aldırıp onu ekrana yazdırmıştık. Şimdiki örneğimizde de bunun tam tersi sırasına göre yazdıracağız. Çok benzediği için direkt aldım. Burada zaten e, diziye sayıları aldık. Sadece değişikliği e, yazdırma kısmında yapacağız. Yazdırma kısmında da diyeceğiz ki e, i'yi dokuzdan başlatacağız. İ diyeceğiz büyük olduğu sürece sıfırdan i'yi birer tane azalt. Sadece bunu yapacağız. Çalıştıralım. Sayıları yazıyorum. Şuraya bir ters slash n koyayım. Arkadaşlar şuraya eşittir koyacağız ki on tane sayı alsın diye. Hı. Gördüğünüz üzere çalışıyor.